En temel insani ihtiyaçlar dahi karşılanamıyor. Bağış değil, eğitime bütçe istiyoruz. Eğitim dönemi açılırken ekonomik krizin en ağır sonuçlarıyla karşı karşıyayız. Okul öncesi masraflar geçen yıla göre en az 3-4 kat artmış durumda. Bütçeden eğitime ayrılan kaynaklar son derece sınırlı. Ülkenin kaynakları tarikatlara, cemaatlere, bir avuç haramiye aktarılırken kamu okullarının masrafları yoksul ailelerin sırtına yükleniyor. Kamu okullarında bu yıl beslenmeden ısınmaya kadar devasa sorunlar yaşanacağı bugünden görünüyor. Devlet bu konuda hiçbir tedbir almazken okullar bağış adı altında masrafları ailelerden karşılamaya çalışıyor. Kamu okulları dahi bir anlamda paralı okullar haline getiriliyor. Onların çocukları lüks ve şatafat içinde yaşasın diye halkın çocukları nitelikli ve eşit bir eğitim imkanına sahip olamıyor. Bu adaletsizliğe artık yeter diyoruz.
Bağış değil, eğitime bütçe.
Bağış değil, eğitime bütçe. Bağış değil, eğitime bütçe.
Eğitimden servet biriktirilmez. Özel okullar kamulaştırılsın. Eğitim ve sağlık herkes için bir haktır. Devlet tüm yurttaşlarının eğitime eşit erişimini güvence altına almalı, eğitim her düzeyde ücretsiz olmalıdır. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı'nın özel okul sahibi, Sağlık Bakanlığı'nın özel hastane sahibi olduğu bu şirketler düzeninde tüm kaynaklar özel okullara aktarılıyor. Bir hak olması gereken eğitim bu piyasa düzeninde bir ayrıcalığa dönüştürülüyor. Bu asla kabul edilemez. Özel okullar kamulaştırılmalıdır.
Özel okullar kamulaştırılsın.
Özel okullar kamulaştırılsın. Özel okullar kamulaştırılsın.
Herkese ücretsiz barınma hakkı tanınmalı. Barınma en önemli sorunlardan birisi olarak öne çıkıyor. Ekonomik krizin derinleşmesiyle birlikte başta üniversiteler olmak üzere eğitimin her kademesinde çok büyük bir barınma sorunu yaşanıyor. Devlet barınma sorununu çözmekle yükümlüdür. Her öğrenci ücretsiz barınma hakkına sahip olmalıdır.
Ancak AKP iktidarı yıllarca ülkenin kaynaklarını tarikatlara ve özel yurt sahiplerine aktarıyor. Devlet barınma sorununa yanıt verecek şekilde yurt yapmadı. Bu barınma krizinin nedeni AKP'nin izlediği bu özelleştirmeci ve gerici politikalarıdır. Çözüm ise kamucu bir anlayışla devletin yeterli yurt imkanı sağlaması ve barınmanın her öğrenciye parasız olmasıdır. AKP yoksul öğrencileri bilinçli olarak tarikat yurtlarına mecbur etmektedir. Tarikat karanlığının çocuklarımızın üzerine nasıl çöktüğünü Ensar vakıflarında, Aladağlar'daki olaylarda yaşadık, gördük. Tarikat ve cemaat yurtları başta olmak üzere tüm özel yurtlar kamulaştırılmalıdır.
Herkese ücretsiz barınma hakkı.
Herkese ücretsiz barınma hakkı. Herkese ücretsiz barınma hakkı.
Okulda tarikat olmaz. Laik eğitim hakkımızdır. AKP iktidarında okullar tarikatların arka bahçesine çevrildi. İmam Hatipleştirme ve zorunlu din derslerinin yanına eklenen seçmeli adındaki yeni zorunlu din dersleriyle laik eğitim ortadan kaldırıldı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın tarikatlarla, gerici vakıflarla yaptığı tüm protokoller iptal edilmelidir. Tarikatlar okuldan kovulmalı. Eğitim sistemi laik, bilimsel temelde yeniden oluşturulmalıdır. 12 Eylül faşist cuntasından kalma zorunlu din dersleri derhal kaldırılmalıdır. Çocuklarımızın eşit eğitim hakkı için hurafelerin değil, bilimin hakim olduğu okullar için mücadele edeceğiz. Eşit, parasız ve laik eğitim hakkımızdır.
Okulda tarikat istemiyoruz.
Okulda tarikat istemiyoruz. Okulda tarikat istemiyoruz.
Okullar açılırken acil taleplerimiz şunlardır. Milyonlarca aile derin yoksulluk nedeniyle çocuğunun okul ihtiyaçlarını karşılayamayacak hale gelmiştir. İhtiyaç duyan ailelere eğitim yılı başlamadan okul masrafları için nakit desteği verilmelidir. Tüm kademelerdeki öğrencilerin okulda ücretsiz en az bir öğün yemeğe ve sağlıklı içme suyuna erişimi sağlanmalıdır. Tüm öğrencilere okula toplu taşımayla ücretsiz ulaşım hakkı tanınmalıdır.
İhtiyaç duyan tüm öğrencilere ücretsiz ve koşulsuz kamusal barınma hakkı tanınmalıdır. İhtiyaç duyan tüm öğrencilere koşulsuz ve karşılıksız burs bağlanmalıdır. Yoksulluk nedeniyle çalışmak zorunda kalan mevsimlik işçilik yapan çocuklara sosyal koruma programı uygulanmalı, okula devamları için nakit desteği ve burs verilmelidir. Okullarda velilere yüklenen bağış, ödeme, borç ve benzeri bütün kalemler tüm ortadan kaldırılmalıdır. Özel okullara Maarif Vakfı, Ensar Vakfı, Türgev gibi gerici vakıflara Milli Eğitim bütçesinden kaynak aktarımına derhal son verilmelidir. Milli Eğitim bütçesi kamu okullarının iyileştirilmesi, derslik sayısının artırılması, yarım kalmış okul inşaatlarının tamamlanması, öğrencilerin refah düzeyinin artırılması için kullanılmalıdır. Atıl duruma getirilmiş köy okulları ve yatılı bölge okulları bir an önce açılmalı, gerekli donanımı ve öğretmen ataması sağlanmalıdır. Gerici vakıf ve derneklerle Milli Eğitim Bakanlığı arasında yapılan protokoller derhal iptal edilmeli, okullardaki yetkinliklerine son verilmelidir. Seçmeli ders adı altında dinsel içerikli derslerin dayatılmasına son verilmeli. Ders seçimleri öğrencilerin ve ailelerinin tercihleri doğrultusunda yapılmalıdır. Teşekkür ederim.
Tarikatlar, cemaatler eğitimden çekilsin.
Tarikatlar, cemaatler eğitimden çekilsin. Tarikatlar.